Elmayı yediler, bana cüce dediler. Cücelikten çıktım, ablama gittim. Elmayı yediler, bana cüce dediler. Cücelikten çıktım, ablama gittim. Ablam pilav pişirdi, içine fare düşürdü. Fare ne yapmalı? Minareye asmalı. Ablam pilav pişirdi, içine fare düşürdü. Fare ne yapmalı? Minareye asmalı. Minarede kuş var, kanadında gümüş var. Eniştemin cebinde türlü türlü yemiş var. Minarede kuş var, kanadında gümüş var. Eniştemin cebinde türlü türlü yemiş var. Elmayı yediler, bana cüce dediler. Cücelikten çıktım, ablama gittim. Elmayı yediler, bana cüce dediler. Cücelikten çıktım, ablama gittim. Ablam pilav pişirdi, içine fare düşürdü. Fare ne yapmalı? Minareye asmalı. Ablam pilav pişirdi, içine fare düşürdü. Fare ne yapmalı? Minareye asmalı. Minarede kuş var, kanadında gümüş var. Eniştemin cebinde türlü türlü yemiş var. Minarede kuş var, kanadında gümüş var. Eniştemin cebinde türlü türlü yemiş var.